Merhaba arkadaşlar. Recycling Center yani geri dönüşüm oyunumuza devam ediyoruz. Kaldığımız yerden on dokuzuncu bölümü oynuyoruz. Ee, büyük rekor satışlar yaptık. Ee, altı bin altı yüz altmış altı lira kazanacağız, dolar kazanacağız, neyse artık. Ayet adetince bir fiyat teklif ettik ve teklifi kabul etti. Şu anda işçilerimiz geri dönüş yaptılar. Saat beşe beş var. Onları boşaltıyorlar. Bir bakayım, olmazsa biraz yardım etsem nasıl olur diyeceğim. Oo, burada iki tane varmış. Dur. Şunu koysam alacak mı acaba? Aldığım şeyi koydum. Geri alır mı bilmiyorum. Çünkü onda öbüründe iki tane varmış. Şu olmazsa şuna yardım ederiz. Biraz. Ee, durum nedir? Hemen bakıyoruz. Alacak mı? O alıyor zaten. Tamam. Sen alıyor musun? Alıyor mu kardeş? İyi, sen de aldın. Güzel. Onlar boşalsınlar. Biz e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yalnız şurada videomu açmayı unutmadım. İnşallah yok. Devam edelim. Video çalışıyormuş. Ee, akşam oldu ve öbür şu bir günümüz var. Ahşap briketler. Bunun çalışıyordu onlar değil mi? Aynen, bu briketleri doldurabiliriz. Öbür tarafta gazeteye laf söyledik. on tane gazete koyuyoruz bir palete. Ve briketten altmış üç tane arkadaş. Şu anda altmış tane yüklemişiz. Bitmiş. Biz bunları hemen merkeze gönderebiliriz. Burada eksik e, kağıt eksiğimiz vardı. Onun için bunları bitiremedik. Plastik durumumuzu bitiremedik. Plastiğimiz de mi eksik? Maalesef plastiğimiz eksik değil. yüz doksan beş tane. Biz bunları tekrar e, aktif hale getirmeyi unutuyoruz arkadaşlar. Şunları ben bir tekrar gözden geçireyim. Burada da bak seksen üç tane daha kağıdımız var. seksen üç kilo öyle söyleyeyim. Şuna da bakayım. Ee, tabii şu anda da seyyar satıcılar da mahallede cirit atıyorlar. Evet, bunları düzeltip tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, hemen şu aldığımız siparişleri satalım. beş bin beş yüz, çünkü diğer makineyi almak istiyorum. Ee, gazete tomarımıza gel. Dur, gazete tomarı da vardı. Onu da satalım hemen. O neredeydi? Aşağıda bir yerde olması lazımdı. Gerçi burada üstlerinde yazıyorlar hangi şey. Eko, Eko'da. Eko'da, Eko Blend'de. Evet, altı bin altı yüz altmış altı. Sattık arkadaşlar. Şu anda uf tamam, şeyi alabiliriz. Öbüründen karton lazım. Kağıdımız yok maalesef. Tekrar siparişlere girdik. Mağazaya gidelim. Ee, son makinemiz cam kalmıştı. Onu da alalım ve bunu da bitirmiş olduk. Hemen camımızı yerleştirelim ki yarınki teklifler camla üzerine daha sağlam olsun. Şuradan camımızı aldık. Hemen gidiyoruz.
Bu aradan geçebilir miyiz? Geçtik. Kurulumunu yapıyoruz. Camın içindekilerini hemen atıyoruz ki sabaha kadar yerleşsin. Eyvallah. Bu çok güzel oturdu dibine. Yalnız buradan bayağı bir daraldı burası. Ee, cam yüz tane. beş yüz tane camımız var. Uf. Yeterince camımız var. Bu hala üretim yapıyor. Şunu kapatıp şuraya yüzü atabiliriz. Bunları böyle size, bunları açmayı unutmuşuz. Üretim yaparken. Aa, bu da bitmiş mesela. Hemen şuraya şu şunu silip tekrar bir yüzlük daha koyalım. Durmadan çalışsın. Daha üç yüz tane var. Burada durum nasıl? Burada da bitmiş. Şunu da silelim. Şuraya hemen bir yüzer tane daha atalım. Çalıştır diyelim. Bunlar sağlam. Kağıt zaten kağıdımız yok. Şurada kağıdımız var mı acaba ya öbüründe satabilmek için? Gerçi altı bin liramız var. Niye strese giriyoruz ki? Aldık o makineyi de koyduk arkadaşlar, yatıyoruz. Yatıyoruz, sabah kalkıyoruz ve kaldığımız yerden evet artı bin beş yüz on altı, artık makine almayacağız. yirmi üç bin liralık satış yapmışız. Artık artıya geçtik. dokuz bin liralık e, yok sekiz bin liraydı galiba. O camın üçüncü seviyesinde aldığımız e, takdirde. Şimdi şuradan hemen bir e, kilolara bakalım. Bunlar kaç kilo? Ver bakayım tekliflerini. E, teklifler yükselmeye başladı. E, seksen beş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş beş, altmış üç. Yok bir şey. Şuraya bir bakalım şuradaki tekliflere. Bunların kiloları altmış, elli sekiz, elli iki, yetmiş dört, altmış üç, altmış altı, altmış beş. Şu yetmiş dördü alalım. Hem de plastikmiş. Full plastik. Pazarlık yapalım. Pazarlık yapmıyoruz. Hemen direkt bir fiyat yazıyoruz. Düz hesap mantıklı alıyorsa aldı. Anlaştık. Ee, altmış beş kilo, altmış altı, altmış üç, elli iki, başka da yoktu zaten. altmış altı kilo var en fazlamız. Şuraya bakalım hemen. altmış yetmiş beş, şurada şu yetmiş beşi anlaşalım. altmış üçü alalım. seksen beş var. Keşke altmış üç almasaydık. yetmiş bir de varmış burada. Bunun üç günü varmış. Ve burada da tahta varmış. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şu arkadaşları bir gönderelim biz işe. Karton çalışmaya devam edelim. Ee, senden başlayalım. altmış altı kilo. Sen şuna gidebilirsin. Senin yüz on dört kilo. Sen de bizi böyle alıp götürmesin. Dur kenara kaçak. yüz on yedi kilo. seksen beş kilo alıp götür abicim. Dur. Levi sana da şu yetmiş dört kilo vererek. Az biraz kapasite ama Aa, burada şey kalmış. Biz bunları hemen götürelim tekrar. Şuraya arabayı alalım. Ee, tıtıt tıtıt tıtıt. Onlar orada boşu boşuna. Onlar satmayız zaten. O yüzden de makineye atabiliriz direkt. Sonra orada durmasının bir anlamı yok. Mantıksız. Hop, şuradan aradan geçebiliriz diyecektim ama. Ya arkadaş, niye ben ön ön sürmüyorum diye böyle hep uğraşıyorum. Şöyle kolaylıkla koymak varken. Tamam, çık. Git bakayım, götür. Bırak arabayı burada. Hop, kimseye zarar gelmesin. Eyvallah. Teşekkür ettik. Bunları hemen bir atalım. Sıkıştırılmış e, talaşlardı bunlar. Tamam, bitti, güzel. Şimdi bize karton lazım. Kartonun durumu nasıl? yirmi beş kilo, çok az. Yetmez. Yeni siparişlere bakabiliriz. Şuradan yeni siparişleri görelim. Ee, birinci kağıttan başlayalım. Bu kağıtları alamıyoruz. Plastik durumu nasıl? üç bin iki yüz liraya otuz altı tane plastik. Ben direkt aşağıdakilerden başlayacağım. Bunlar çünkü özel, daha çok güzel teklifler veriyorlar. iki bin beş yüz yirmi dört taneydi. Burada plastik kaç liraydı? yirmi otuz altı tanesi üç bin aşağı yukarı aynı geliyormuş ya. Değişen bir şey yok. Şurada ne vardı? Cam var. Camın bir üst seviyesine çıktık artık. Kablo. Ee, kabloları. Kabloları kim üretiyor ya? iki bin beş yüz yirmi dört tane. Pa- pazarlık yapalım. Bakalım. Pazarlık yapıp dönüyoruz tekrar. Evet arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşler hala gelmemiş. Saat on iki oldu. Ee, karton yetmemişti galiba sanırsam, tahmin ediyorum. Ve buradan bayağı bir çıkmış biraz. Şunların üstüne atalım. Şu anda on iki, bize kaç tane lazım? Kartonlar otuz tane karton. Ee, biz bunu gönderelim. Şuradan yeni bir palet alalım. Şuraya koyalım. Şunu da ekleme yapalım. Şimdi bize başka kablolar. Kabloları kim üretiyordu? Burada mı üretiliyor kablo? Aynen. Bize şimdi buradan yirmi dört tane kablo. Başka plastik boru. otuz tane plastik boru. Kutu var mı? otuz tane plastik boru. Şunlar. otuz tane plastik boru üretiyoruz. Plastik şişelerden kaç tane? otuz tane plastik şişe üretiyoruz. Hemen onu da koyalım. Başka yok. Oo, bu borular bayağı güzel.
Bu niye çalışmaya başlamadı? Şu. Bunu açmayı unuttuk galiba. Çalıştır. Ve metal rulolardan lazım. Doğru, bunu unuttuk. otuz kaç tane? otuz altı tane de ondan. Sağ taraftaki bayağı biraz zor okunuyor. Ben çalıştır. Ben zorluk çekiyorum. Açık söyleyeyim. O plastikler de bayağı başarılı. Süper. Şöyle uzağa koyayım biraz da şöyle. Bakalım plastik rulolar nasıl olacak. Onları merakla bekliyoruz. Bu borulardan kaç tanesi alacak onu da merakla bekliyoruz. Gazeteler gibi yine on tane değildir inşallah. kırk sekiz tane. Ve bunlar <laughs> ve bunlar yuvarlanmıyor. Muhteşem. Oo. Şurada bir tane kalmış. otuz tane bunu gönderebiliriz. Bundan niye az? Bundan kaç tane istemişti? Ee, plastik şişeler otuz tane. iki, dört, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kere altı, otuz altı. Allah Allah, böyle mi yapıyor acaba? Yoksa yok. Burada eksik var. Plastik ya, plastiğimiz yok. Neden yok? Ah, bunu açmayı unuttum. Yok. Depomuzda hiç plastik kalmamış. Çalıştır. Aynen. Plastiğimiz kalmamış maalesef. Oo. Demir rulolar çok uzak dağıldı. Yok, bunlara bir çare bulmamız lazım. Acil bir şekilde. Aman Allah'ım. Bu ne böyle? Bunlardan kaç tane koyabiliriz? on sekiz tane. <laughs> Bunlar kağıttan bile, gazeteden bile fazla. Ben taktım o gazetelere. Hakikaten taktım. Yani biraz saçma geldi bana. Şunlardan hemen şöyle koyalım. Sen yetersin. Hop. Şunu da şöyle alalım. Şunları hemen şöyle on sekiz tane. Şuraya iki tane kaymış. Şöyle şuradan bir tane de şuraya atalım. Bir tane de burada var. Bunu buraya koyabiliriz. Hemen bunları otuz tane de bundan mı vardı? yirmi dört tane miydi yoksa? Kablolar yirmi dört tane. Tamam. Bunu da gönderebiliriz. Ee, plastiğimiz maalesef kalmadı. Plastik boruları onlar da gidince belli olur. İşçilerimiz geldi. Çalışıyorlar. Çalışın evlatlarım. O şu kartondan mecburuz bugün bitirmeye. Çünkü bugün son gün. Ve bize mavi hiç yok. Bunlar bitirdiler mi? Dur. Şu bir ayrıştırmaya gitsin bari. İnşallah yeterince kağıt çıkmıştır. Burada sıkıştırmış kağıt yok galiba. Burada ham maddemiz yok. Biz şu bitenleri bir satak. Plastiğimiz de yok.
Şunu bitirsin. Şurada var mı kağıdımız? Şuraya kağıda bir bakabiliriz. Kaç kilomuz var burada? on dört kilo. İyi, hiç yoktan iyidir. Hemen bunu götürelim. Kağıt, ee, bunlar bitti. Buradan kağıdı da alabiliriz. Kaç kilo? yetmiş dört kilo. Güzel. Yeteceğini tahmin etmiyorum ama plastik iki yüz kilo plastik var. Süper. yüz otuz beş kilo demir var. Onu da atalım. Paletle uğraşmayacağım ya. Çok uzun sürüyor. Ee, hemen şunu da atalım. İmalata geçsinler. Tahtamız, odunumuz. Ya bu bir de niye durmuyor? Önceden duruyordu böyle bir üstünde durduğumuz zaman. seksen beş kilo. Hemen kayboluyor bir sefer. Onda da bayağı bir hata var galiba sanırsam. Evet. Karton hayatta yetmeyecek. Daha on sekiz tane karton lazım. Olsun. Biz de diğer görevlerde kullanırız. Şişe nasıldı? Plastik şişelerden otuz tane lazım. Bizim burada sekiz tane var. sekiz tane var. Yetmiyor. O da yetmiyor. Daha gerçi onun zamanı var. Biz gidelim. Hemen yatıyoruz. Şu anda siparişleri yatmıyoruz. Siparişleri ilk önce veriyoruz. Yatmayı nereden çıkarttık ya? Ee, teslim edelim. Bunu teslim edemiyoruz. Boruyu teslim edebiliriz. otuz tane lazım. Onu da teslim edemiyoruz. Bunu teslim edebiliriz. Açıldı on beşinci seviye. Çöp toplayıcı çıktı. Bir tane de robot geri dönüşüm farkındalığı. Eyvah eyvallah. Teşekkür ederim. Ee, başka var mıydı? Yok. Diğerlerini yapamadık daha. Çöp toplayıcı. Hemen mağazaya gidiyoruz. Yok. İşçilere gidiyoruz. İşçilere gidiyoruz. Çöp toplayıcı ve işe al. seksen dört kilo. Hiç yoktan iyidir. Evet. Tabii ki ne demek. Çöp toplayıcımız iki, dört, beş tane çöp toplayıcımız oldu. Ee, başka da çöp toplayıcı vermiyor galiba. beş tane de kaldı mı ne? Mağaza. Evet arkadaşlar. on altı bin liramız var. Çöp toplayıcımız geldi mi işe? Evet. Çöp toplayıcımız da geldi. on altı bin liramız var. Başka harcayacağımız yer. Dur şey vardı. Bir öncelik öncelik bir şey diyordu. Neymiş ona hemen bir bakalım. Ee, ekipmanlar. Ha, bir tane daha robot. Tabii ki satın alacağız. üç tane robotumuz oldu. Süper. Gelişmeler. Daha bunlar açılmadı. on kere ayrıştırma yap. Ha, bunları ben yaparsam sırasında daha çabuk combo yap diyor. iki yüz kere ürün satış yap.
Pazar analizi çıkacak. Geri dönüşüm insanlar daha fazla atık getirmesini sağla. Ha, tamam, o da güzelmiş. Hemen aldık. Bu ne? Robotların daha hızlı, onu okumuştuk zaten. Başka var mı? Başka kalmadı. Geliştirmeler, ekipmanlar, makineler. Tamam. Yani biz kendimizle biraz e, araştırma yapmamız lazım gibi geldi bize. Bizim Holly bizde sende güzel kilosu yetmiş kilo, yetmiş iki kilo bunlara hmm, aslında kaçırmak da istemiyorum da. Karton durumu nasıldır? on iki tane yetiyor mu? yirmi dört olur. altı tane de öyle yetiyor bence ya. Bir bakalım. Hayırdır, bu niye öyle olmuş? O burada şey kalmamış. Hemen şunu alıyoruz. Hop, bu tarafa koyuyoruz. Şunları bir atalım şöyle. Bu buraya niye sıkışmış? Ha, ben robot zannettim. Şunu satıyoruz ve altı tane burada ve bunu da götürüyoruz. O zaman yetecek. Tahminim yetecek. O parayı da alabileceğiz. yirmi dört tane. Evet. Paletimiz yetmedi. Bu ne böyle ya? Evet, üç tane robotumuz var. Üçü de çalışsın. Niye duruyorlar artık? Ee, plastik şişeler bitti mi? Bitmiş. Hemen bunları da işaretleyip götürsünler. Karton bitmiş mi? Karton da bitmiş. Süper. Bu görev bitmiş. O zaman bunları da satabileceğiz. Burada satan başka görevlerimiz yoktur. Ee, bu güzel oldu. Gel abicim gel, bunu da al. Hah, tamam. Daha hızlı çalışıyorlar. Plastik şişeler de satabileceğiz. Şimdi şuraya girelim. Siparişlerimizden alınanlar. Ee, plastik şişeler gitmedi daha. Şunları teslim edebiliriz. altı bin altı yüz altmış altı ayet nezdinde satış yaptık. Ee, bu da giriş çıkış yapmamız lazım ilk önce. Pardon. Aynen. Çünkü götürse bile bunu da yapmış oluyoruz ve hiçbir siparişimiz açık kalmadı. Şu anda yirmi beş bin liramız var. Kredi, kredi, kredi diyorlardı. Şimdi biz sana kredi verebiliriz. Haydi bakalım. İsteyenlere. Bizim krediyle işimiz olmaz arkadaşlar. Market. Markette hiç şeyler satmadık. Ee, dört tane kutu var. Böyle dört tane kalanları falan satabiliyor muyuz? Kaç lira veriyorlar? Oo, yüz altı lira verenler var tanesine. dört tanesine dört yüz lira. Güzel paraymış. Ee, biz onları daha önce niye görmemişiz? Bir gün kaldı teklifler. Ee, kaç kilo? altmış kilo, elli sekiz kilo neyse. Arkadaşlar e, seviyemizi artırdık.
beş tane işçimiz oldu. Ee, yatıp kalkacağız. Neyimiz vardı? Aynen, bu videoyu tam zamanda bitirelim. yirmi dakikaya tamamlayalım. Ee, ha pardon. Depomuzu, şeyimizi büyüteceğiz ya. Fabrikamızı büyüteceğiz. Ee, park alanını büyütelim. Belki yeni işçi alma ihtimali veririz. Aşama iki, onu da büyütebiliriz. Maksimal. Bunu da yapalım ve aşama üçe geçelim. Onu da bitirdik. Açıldı. Bir şirkette açıldı. on altıncı seviyeye geçtik. Şu anda fabrikamız maksimal durumda. Bir dönüp bakmak istiyorum. Korkuyorum bir taraftan da. Oo, bayağı büyüdü. Bunları daha da kaydırabiliriz. Daha rahat çalışabiliriz. Oo, burası da büyümüş. Süper. Park alanı. Aa! Ya buraya üç tane daha işçi alabiliriz biz o zaman. Ben işçi almak istiyorum arkadaş. Param var. yedi bin liram var. Alabiliyor muyuz? Kaçıncı seviyede alabiliyoruz? Bir ona bir bakalım. İşçi durumuna. Çalışanlar çöp toplayıcı yok. Asistan yok. Alamıyoruz. Niye? Bunlar çalışanlarım zaten. on üç saniye var. Ben bunu kovacağım şu otuz saniyeyle ya. Şunu işe alayım. on üç saniye, yirmi dört saniye. Eyvallah. Asistan. Günlük aramalar yedi tane. Bu yedi buçuk. Güzel. yüz on, doksan sekiz, otuz bir, otuz iki yaşında. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Bir bölümümüzün sonuna daha geldik. Ee, ne diyorduk? Sağlıklı kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Diğer bölümde görüşmek ümidiyle. Bay bay.